Hepinize merhaba. Kanalıma ve yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu video bu videoda sizlerle birlikte bir top on serisi yapacağız. Bu videoda Marvel'ın D C'den çaldığı on karakteri sizlerle göstereceğim. Eğer bu videoya on beş like gelirse D C'nin Marvel'dan çaldığı karakterler ve bu Marvel'ın D C'den çaldığı karakterler part iki yapabilirim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Başka hangi tarz videolar gelsin? Başka hangi top on videoları gelsin? Başka hangi çizgi roman incelemeleri gelsin? Gibi şeyleri videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Hold me close till I get up. Time is
Evet, ilk olarak Doktor Fate bin dokuz yüz kırkta ortaya çıkmış. Doktor Strange bin dokuz yüz altmış üçte ortaya çıkmış. Yani şimdi tamam, ikisi de büyücü, okey. Çalmışsın, tamam. Bari ismini aynı koyma da anlamasınlar yani. Niye ismini aynı koyuyorsun? Neyse, diğer, diğerine geçiyoruz. Superman. Şimdi aslında Marvel'ın Superman'den çaldığı karakter çok fazla var. Bununla ile alakalı top on serisi bile yapılabilir ama ben kısa kesiyorum. Kimler var? Gladiator bin dokuz yüz yetmiş yedide, Virtue iki bin beşte, Sentry gibi karakterler Superman'den çalıntı. Mesela Gladiator, tamam çalmışsın. O, yani ismi de Kallark yani. <laughs> Neyse, Virtue. Virtue, namı değer Eden Edwards. Kendisi bir Skrull. Gezegeni yok oluyor ve dünyaya düşüyor. Çiftçi nair bir aile tarafından bulunuyor ve o çift içinden çıkan çocuğu kendi ahlak değerleriyle örnek bir birey olarak yetiştiriyor. Şimdi bu Superman mi, Virtue mu? Artık siz karar verin. Sentry, Sentry'ye gelecek olursam yani çalıntı belli ama Sentry'nin hikayesini iyi işlemişler. Okumanızı tavsiye ederim.
Evet, diğer bir çalıntımız da Solomon Grundy bin dokuz yüz kırk dörtte, Hulk da bin dokuz yüz altmış ikide çıkmış. Yani ikisi de gri, ikisi de dev bir canavar. Ne diyeyim yani? İlk olarak e, Solomon Grundy Yeşil Fener'in düşmanı olarak tanıtıldı. E, ama Superman'in, Batman'in, Flash'ın düşmanları da oldu. Bir anti kahraman kendisi. Çok benzerler. Diyecek bir şey yok. Diğer bir çalıntımızsa Flash bin dokuz yüz kırkta, Quicksilver bin dokuz yüz altmış dörtte. Farkındaysanız e, Marvel'ın D C'den çaldığı karakterlerin çoğu bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk aralarındaki çalıntılar. O aralardaki sicillere iyi bakmış Marvel yani. Flash, hız, Quicksilver, hız. Yani başka bir özellikleri yok. Farklı bir özellikleri olsa çalıntı değildir diyeceğim. Ama basbayağı çalıntı yani. Evet, diğer bir çalıntımız Justice League bin dokuz yüz altmış, Avengers bin dokuz yüz altmış üç. Kahramanlar bir araya gelir ve tutar Justice League. Sonra da Marvel ev, e, tuttu diye Avengers'ı yapmaya karar verir. Yani diyecek bir şey yok. Şu an sıralamaya baktığımızda Marvel'ın her çaldığı karakter nedense daha ünlü oluyor. Doctor Strange, Doctor Fate'den daha ünlü. Superman dışı, e, Superman'i saymıyorum. Solomon Grundy, Hulk. Hulk daha ünlü. Flash'ı saymıyorum. Flash daha ünlü. Justice League, Avengers. Avengers şu anda filmleri vesaire var. Daha ünlü. Evet, diğer bir çalıntımız ise Atom bin dokuz yüz kırk, Ant-Man bin dokuz yüz altmış iki. Tek özellikleri küçülüp büyüyebilmeleri. Da başka farklı bir özellikleri yok yani. Çalıntı. Çizgi romanların gümüş çağının ilk karakterlerinden biri Atom. Evet, diğer bir karakterimiz Darkseid Thanos. Adamın tipini çakarsın, özelliklerini çakarsın. Yani her şeyi çakmaya hangisi daha ünlü? Thanos. Atom'da da öyle. Atom, Ant-Man. Hangisi daha ünlü? Ant-Man. Yani yapıyor bu Marvel işi ya. Çalıyor, iyi bir hikaye uyduruyor. Onun karakteri daha ünlü oluyor. Yani Darkseid'a denilecek başka bir şey yok. Şimdi ben şeyden korkuyorum. Diyecekler ki Darkseid çıkacak şimdi Snyder Cut'ta vesaire. Diyecekler ki Thanos'tan çakma. Yani ne diyeyim. Evet, diğer bir çalıntımız Deathstroke, Deadpool. Deathstroke bin dokuz yüz seksende, Deadpool bin dokuz yüz doksan birde. Kostümleri benziyor. İkisi de paralı asker. İkisinin de soyadı Wilson. İkisi de kılıç kullanıyor. Yani daha ne olsun? Hangisi daha ünlü derseniz Deadpool tabii ki.
Evet, diğer bir çalıntımız Doom Patrol Haziran bin dokuz yüz altmış üçte, X-Men Eylül bin dokuz yüz altmış üçte. üç ayda çalmışlar. Demişler konu iyi, çalalım daha ünlü olsun. Güzel bir hikaye uyduralım. Yani ikisinde de e, yürüyemeyen bir adam yönetiyor. İkisi de zeki. E, iki takımın da grup üyeleri güçlerini doğuştan almış. Basbayağı çalıntı. Hangisi daha ünlü? X-Men. Tabii şu aralar Doom Patrol biraz daha e, ünlenmeye başladı. Dizisi vesaire çıktı ama X-Men, X-Men'i herkes bi- bilir yani. X-Men çok daha ünlü. Evet, diğer bir çalıntımız ve son çalıntımız Green Lantern Corps. Nova Corps. En azından bu ünlü olmamış Nova Corps. Yani Allah'a şükür. Green Lantern Corps bin dokuz yüz elli dokuzda, Nova Corps bin dokuz yüz yetmiş altıda ortaya çıktı. İkisi de uzay polisi, ikisi de güçlerini bir e, aletten alıyor diyeyim. Yani basbayağı çalıntı. Fakat şöyle bir şey demek istiyorum. Nova Corps Green Lantern Corps'tan çalıntı. Marvel Green Lantern'ı çaldığı başka bir karakter daha var. Eğer on beş like gelirse part ikide o karakterde yer alacak. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Marvel'ın D C'den çaldığı on karakteri gösterdim sizlere. Eğer bu videoya on beş like gelirse D C'nin Marvel'dan çaldığı karakterler ve Marvel'ın D C'den çaldığı karakterler part iki gelebilir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Başka hangi tarz videolar gelsin? Başka hangi konuda top on serileri gelsin? Başka hangi çizgi romanların incelemesi gelsin? Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.